Türkiye Futbol Federasyonu'nun açıklaması, açıklamalarıyla on yedi on sekiz Nisan ayından itibaren bölgesel amatör liglerin tekrar oynanacağı ama yerel amatör liglerin oynanmayacağı açıklandı. Bölgesel amatör ligler e, kendi hazırlıklarını yapmaya başladılar. Biz e, tesislerimizin önce yenilenmesini, boyasını, badanasını, içerisinin mefruşatlarını e, yaptık. Tesisimizin bildiğiniz gibi altta soyunma odaları var. Üstte kalacak yerlerimiz, daha da üstte yemekhanemiz var. Buraların tüm yeniliklerini tamamladık. Kulübümüzde e, transferlerini, transfer işlemlerini tamamladı. Çalışmalara başladılar. E, İnşallah önümüzdeki bu sezon iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonu farklı olacak biraz. Diğer sezonlardan farklı oynanacak. Öyle görünüyor Türkiye Futbol Federasyonu'nun açıklamalarına göre. Yakın olan il içerisindeki amatör kulüpler veya yakınındaki illerle, diğer illerle birlikte uzağa gitmemek şartıyla e, oynanmasına izin verdi. Tabii o günün şartları ne getirir onu da bilmiyoruz ama e, bilim kurullarının, Hıfzı Sıha karar, kurullarının kararlarıyla e, maçları oynayacağız büyük bir ihtimalle. Yerim anlamıyla e, kendilerine bir tatlı ikram yapacağız. Çalışmalarını seyredeceğiz. İnşallah bu sezonda da e, yapmış olduğumuz çalışmalarla iyi bir netice alacağımıza eminim. Çünkü e, Oğuzhanspor Kulübü e, eski bir kulüp. Bucağımızın, ilimizin daha doğrusu ilimizin en eski kulüplerinden ve zamanında güzel başarılara imza atmış bir kulübümüz. İnşallah bu sezonda da güzel başarılara imza atacağımıza inanıyorum. Ben oyuncularımıza ve kulüp yöneticilerimize, tüm çalışanlarımıza kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum.
Bucak Belediye Başkanımızı bu özel bir günde bizi, takımımızı, futbolcularımızı ziyaret ettiği için teşekkür ediyoruz. Bugün on sekiz Mart Çanakkale Şehitleri Günü. Ee, bu vesileyle kulübümüz, yönetimimiz, taraftarımız ve futbolcularımız adına şehitlerimizi de anıyoruz. Başkanımız sağ olsun biz yönetime geldikten sonra tesislerimizin komple elden geçirilmesi, tadilatı bizim her isteğimizde her zaman yanımızda oldu. Öncelikle huzurunuzda taraftarımızın, Bucak halkımızın bunu bilmesini istiyoruz. Şu anda önümüzdeki sezonla ilgili hazırlıkları yaptık. Hazırlıklarımız tamam. Başkanımız bize nezaket ziyaretinde bulundu. Hem tesisleri bir inceledi kendisi. Sağ olsun yerinde gördü. Her şeyle hazırız yönetim olarak, futbolcular olarak, teknik kadro olarak, yönetim olarak biz Bucak'ı inşallah mahcup etmeyecek şekilde bir takım oluşturduk. Bütçemiz uygun, mütevazi, böyle koşacak, savaşacak bir takım inşallah Bucak için yapmaya çalıştık. İnşallah mahcup olmayız. Teşekkür ederim.
Vaktimiz var çünkü. Yani çok fazla açılmamak babında.
Ee, Rabbim inşallah bizim emeklerimizin karşılığını boşa çıkarmaz. Sizlerin de öyle.
İnşallah.
Bizim sizlerden tek bir isteğimiz var. Bizim her zaman arkamızda olun, destekçimiz olun. Bizim için elimizden geleni yapacağız. Ee, inşallah iki ay sonra, üç ay sonra hak ettiğimiz yeri hem sizlere hem bizlere yaşayacağız hep beraber.
İnşallah. Bucağımızda öyle bir güzel.
Başkanım.
Buyurun, afiyet olsun arkadaşlar.
Başkanım sen de beraber al kaptan.